Başladık, biraz hastayım, sesim de kötü, o yüzden çok video çekesim yoktu.
Who cares, brother? Who cares? Today, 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 smash.
Ama sizleri kıramazdım. Evet, U F C üç yüz on dört zamanı geldi. Videoya geçmeden önce başta Kripto Efsanesi ve Kerem Şehitoğlu adlı izleyiciler olmak üzere destek olanlara çok teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde kendimi Conor McGregor gibi hissediyorum.
Dana, sixty G's, baby!
Ama YouTube sağ olsun atılan bağışların yarısına el koyuyor.
Garibanın yüzü ne zaman gülür ki amına? Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Neyse, yapacak bir şey yok. Bir de malum küfür konusuna değinelim. Ramazan'dan dolayı küfürü bırakmıştım. Ne yapsak, tövbeyi bozup geri mi dönsek acaba? Küfürü bırakınca videoların tuzsuz yemeğe döndü yazanlar var ama şöyle de bir gerçek var. Küfürü bırakınca gelen beğeniler arttı. İzlenme süresi arttı ama bu benim çok da istediğim bir şey değil açıkçası. Böyle giderse kanal büyür ve eskisi kadar rahat konuşamam. Ne diyorsunuz? Bence topluluk kısmında bir anket yapalım. Kararı ben değil siz verin. Böyle küfürsüz mü devam etsin yoksa eskisi gibi araya küfürleri serpiştireyim mi? Bu serpiştirme lafı da beni hep germiştir. Lisede okurken çok sevdiğim bir kimya hocam vardı. Sınav haftası gelince sorardık hocam sınav zor mu olacak diye. O da hep şey derdi. Sınav kolay ama araya birkaç tane zor soruyu serpiştirdim derdi. O geldi aklıma. Neyse, daha fazla uzatmadan videoya geçiyorum. Evet, Büyük İskender lakaplı Alexander Volkanovski ile mermiye kafa atar mı bilemiyorum ama tekmeye yumruğa çok rahat kafa atan Diego Lopes ana maçta Ilia Topuria'nın boşa çıkardığı tüy siklet kemeri için karşılaşacak. Çok dengeli ve güzel bir maç bizleri bekliyor. Aslında anakarttaki bütün maçlar güzel diyebiliriz. O yüzden erken kalkmanıza değecek bir kart, şimdiden söyleyeyim. Çok eğlenceli maçlar var. Yan ana maçta Michael Chandler ve Paddy Pimblett karşılaşacak. Belki de halkın ana maçı diyebileceğimiz bir maç var. Düz dünyacı Bryce Mitchell ve Fighting Nerds'ten Jean Silva karşılaşacak. Bir de Yair Rodriguez ve Patricio Pitbull maçı var. Ha, unutmadan kanaat önderimiz Dominic Reyes de bu kartta dövüşüyor. Yolu açık olsun, buradan başarılar dileyelim. Hakkı yenmezse iki bin yirmi altıda inşallah hak ettiği kemeri alacak. Tabi kart ilk açıklandığında Neil ve Carlos Prates karşılaşacaktı ama Neil sakatlıktan dolayı çekilince bu maç iptal oldu. Zaten ne zaman birkaç tane iyi maç aynı geceye toplansa birilerinin başına kesin bir şeyler geliyor. Ama sonrasında Ian Garry Carlos Prates maçı yirmi yedi Nisan'a ayarlandı. Daha şimdiden söylüyorum, U F C üç yüz on dört kestirmesi zor bir kart. Ona göre kupon ya da bahis yaparken riskinizi iyi yönetin ki sonrasında sıkıntı çıkmasın. Ben böyle söylüyorum ama kendim hiçbir maçta kupon falan yapmıyorum. En son yaptığım kuponun üstünden sekiz dokuz sene geçmiş. Ben yıllar önce bıraktım o şans oyunlarını.
Karı satıyorum ben, çok değil.
Ana maçtan başlıyorum. Aslında her iki dövüşçüyü de seviyorum. O yüzden aynı neneler gibi dövüşmen kuzum diyesim geliyor. Ama burası U F C. Burada kafesin kapısı kapanıp hakem fight dedikten sonra aynı Hitler'in kavgam kitabında dediği gibi Yarınlar yokmuşçasına birbirinize vurmanız lazım. Vuracaksın abi, ekmek parası bu, yapacak bir şey yok. Çünkü rızık başka bir şeye benzemez. Öncelikle tüy siklet efsanesi ve eski şampiyonu Alexander Volkanovski'den başlıyorum. Eğer olur da bir gün Konuşanlar programına katılırsa ve ona abi bize bir sıçış ya da bir seks hikayeni anlatır mısın deseler İslam maçını kabul etmek ve aradan sadece dört ay sonra da Topuria ile maça çıkmak derdi herhalde. Artık kelebek etkisi mi denir tam bilmiyorum. Orada Charles Oliveira'nın kaşı yarılmasa ve o gün İslam ile maça Charles Oliveira çıksaydı ne olurdu çok merak ediyorum. O karar Volkanovski'nin çöküşünün başlangıcı oldu. Ah Volkan abim ah, o İlya Topuria'nın elleri kırılaydı da sana öyle vurmayaydı. Sana vuracağına keşke bana vursaydı diyorum ama neyse, en iyisi bizden uzak olsun diyelim. Zaten iyi oldu hafif siklete gitti. Oradakiler düşünsün artık. Kimin gücü yetiyorsa o yener Topuria'yı. Böyle tatsız mevzuları geçtik. Volkanovski'nin on parmağında on marifet, acayip yetenekli, hem aile babası hem dövüşüyor, rugby oynuyor, yemek yapıyor, bağ bahçe işlerinden anlıyor, köpek balıklarıyla dalıyor. Bunlar yetmiyor, üstüne şarkı da söylüyor.
Cause tonight will be the night that I will fall for you over again. Don't make me change my mind. I won't live to see another day. I swear it's true.
Zaten Prime Volkanovski çok başkaydı. Kafesin içinde her konuda iyiydi. Güreşi, sol direkleri, mesafe kontrolü, kardiyosu, hızı, submission savunması, o pes etmeyen şampiyon mentalitesi falan, adamda her şey vardı.
Teknik, hırs, irade, konsantrasyon, hız, denge, zamanlama, bilgi, deneyim, disiplin.
Ama ben bütün bu özelliklerine rağmen artık Volkanovski'nin prime döneminin bittiğine eminim. Bu saatten sonra mümkün değil, eski seviyesine çıkamaz. Ama bu demek değildir ki Volkanovski kemeri alamaz. Tabii ki de alabilir, neden olmasın. Ama çok rica ediyorum, lütfen tekrardan knockout olma Volkan abim. Ben tekrardan Volkanovski set editlerini izlemek istemiyorum. Yani tam olarak şunlardan bahsediyorum.
Dönüyorum eve onunla olmadan, bilmeden adını, bilmeden adımı.
Prime dönemi bitti diyorum çünkü o kadar ağır iki knockout ve bu kadar uzun bir aradan sonra geri gelmesi tabi Volkanovski açısından en büyük soru işaretleri. Bir de dövüş stili kardiyo ve hıza doğrudan bağlı. Yoksa iki sene öncesindeki Prime Volkanovski olsa Diego Lopes'in bence hiç şansı olmazdı. Yerden yere vururdu Lopes'i. Ama gel gelelim ki Prime Volkanovski artık yok. Tabi burada yaşı da önemli bir faktör. O yüzden daha ortada, daha rekabetçi bir maç kağıt üstünde. Tabi ben böyle diyorum ama Volkanovski ve Diego Lopes birlikte sarmaş dolaş U F C üç yüz on üçü yerinde izlediler. Bu görüntüler Dana White'ın hiç hoşuna gidecek şeyler değil. Çünkü saygı sevgi varsa pay-per-view satışları düşük oluyor. Sizin yalandan bile olsa tartışmanız lazım. Anabacı yapmanız lazım.
Barış romantiklerin lafıdır beyler. Savaşsa çağımızın bir gerçeği.
Deyip Diego Lopes'e geçiş yapıyorum. Lopes kariyerinin en büyük maçına çıkıyor. O da kendisi için uzun bir aradan dönüyor. Çünkü fırtına gibi girmişti U F C'ye. iki yüz doksan beş, üç yüz, üç yüz üç ve son olarak da U F C üç yüz altıda Brian Ortega ile dövüşmüştü. U F C'deki ilk maçının üstünden daha iki sene bile geçmeden kemer maçını aldı. Tabi ilk maçını short notice olarak Movsar Evloev'e karşı yapıp yenilmişti. Hatta Evloev'in bu maça çıkması gerektiğini düşünenler var. Ama U F C daha aktif dövüşen, daha bitirici, daha heyecan veren bir isim olan Lopez'e kemer maçını verdi. Movsar Evloev'in durumunu başka bir zaman anlatırım artık. Diego Lopes tam kavgaya çağrılacak birisi. Hatta Armaniti maçtan çekilince bir gün kala İslam ile maça çıkmaya hazırım diye tweet atmışlığı da var ki yapar bunu, adım gibi eminim. O derece delikanlıdır kendisi. Kırışmaktan hiç çekinmeyen bir dövüşçü. Ağır vuruyor, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. O yüzden eğer yakalarsa Volkanovski'yi uyutabilir. Etkili kombinasyonları var. Bitirici bir dövüşçü. Submission konusunda da çok iyi ama Volkanovski'nin de submission savunması çok iyi. Bu alanda nasıl eşleşecekler merak ediyorum. Son maçında Brian Ortega'yı yenmişti. Hatta Ortega'yı yere düşürünce onun jiu-jitsu'sundan hiç çekinmeyip ulan sende olan bende de var deyip gardına dalmıştı. Volkanovski ve Diego Lopes arasında ciddi olarak kalıp farkı var. Lopes bir iki sene sonra çok rahat hafif siklette dövüşür. Fiziği çok müsait buna. Tüy siklet için gerçekten iri kalıyor. Ama iri kalmasına rağmen hızlı ve patlayıcı bir isim. Maçlara hızlı girmeyi seviyor. Bu maçta da hızlı girip Volkanovski'yi bitirmeye çalışacaktır. Bu maç üç round olsa Diego Lopes'in kazanma şansı daha fazla olurdu. Bence daha yaşlı da olsa roundların ilerlemesi Volkanovski'ye yarar. Çünkü Diego Lopes'in kardiyosunun çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Özellikle yoruldukça kafa hareketleri azalmaya başlıyor. Tabi burada Volkanovski'nin kardiyo seviyesinde durumu çok önemli. Bu maç özelinde son olarak maç tahminime gelecek olursak açıkçası şu kazanır şeklinde net bir tahminim yok ama her ne kadar Lopes'i sevsem de gönlüm Volkanovski'nin kazanmasından yana ama dediğim gibi kazanır mı kestiremiyorum. Kendi fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Şunu da ekleyeyim, sonuç ne olursa olsun ben Volkanovski'yi tüy siklet efsanesi olarak hatırlayacağım. Prime İslam'ı en çok zorlayan, hatta bitirmeye bile yaklaşan adam olarak hatırlayacağım. Evet, ana maçı geçtik. Belki de gecenin en eğlenceli eşleşmesi olan yan ana maçtaki Michael Chandler Paddy Pimblett maçına geldik. Öncelikle U F C'nin en ilginç dövüşçülerinden birisi olan Michael Chandler'dan başlıyorum. Bence dönüş için erken bir tarih ama onun aklında o iki seneki bekleyişin acısını çıkarmak var. Malum kendisi yaklaşık iki sene boyunca Conor'ı bekledi ama olmadı. Bu saatten sonra da imkanı yok olamaz. Biraz dövüş şeklinden bahsedecek olursak Michael Chandler'da bir şey hariç hepsi var. Hız var, patlayıcılık var, elleri ağır, sert vuruyor, güreş var, azim, cesaret dibine kadar var. Belki kanında iki kilo testosteron dolaşıyor ama bir gram dövüş zekası yok adamda. Çok değil ya, biraz dövüş zekası olsa, hatta birazcık kendini kontrol edebilse bu yaşına rağmen şu an çok farklı bir konumda olurdu. Çünkü fiziksel olarak bence çok elit bir atlet ama yeterli taktik beceri gösteremeyince sonuçlar böyle oluyor. Bu maçta temkinli dövüşecek mi merak ettiğim bir konu o. Çünkü son maçında Charles Oliveira'ya karşı dört round boyunca o alıştığımız Michael Chandler'dan farklı olarak daha temkinli, daha kontrollü dövüşen bir Chandler vardı. Ta ki beşinci roundda özüne dönene kadar. Belki kafesin dışında kötü biri değildir. Karakteri iyi olabilir ama kafesin içinde çok kirli dövüşüyor. Eldivenden çekmek, göze parmak, kafa arkasına vurmak ki son çıktığı Charles Oliveira maçında hakemin de hatasıyla bunu fazlasıyla yapmıştı. Ama bunlara rağmen izlemesi son derece eğlenceli bir dövüşçü. Maçları gayet güzel geçiyor. Bu maçı kimin kazanacağından daha çok merak ettiğim iki şey var. Birincisi, maç bitince yine Conor'la dövüşmek isteyecek mi?
I got one dude on my mind. Conor McGregor! You gotta come back and fight somebody! Or Conor McGregor, if you can ever.
İkincisi de eğer Paddy Pimblett onu boğmak için arkasında geçerse tıpkı Charles Oliveira'da yaptığı gibi ters takla atacak mı? Bu ikisini inanın maçtan daha çok merak ediyorum. Deyip dünyada İngilizcesi en az anlaşılan insan olan Paddy Pimblett'a geçiyorum.
When I saw him last time, he got a hand sanitizer bottle bounced off his foot. Little nit.
I don't, I don't understand you anything. Back in the flouty mouthy clouty like what the fuck
Hand sanitizer boy.
you? Fuck you.
Ulan on iki on üç kere dinledim, hala ne dediğini anlamadım. Ne diyor? Seni son gördüğümde çok müşkül pesent bir durumda mıydın diyor. Müşküle tabi zulüm gibi bir şey söylüyor ama ben çözemedim. Anlayan varsa yorumlarda yazsın ama bilmiyoruz diye bizi kandırmasın çünkü.
Kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde bir insan her şeyi bilebilir. Bu kadar yani.
Bir de başka bir efsane var, onu da izleyelim. Özellikle bu videoyu çok seveceksiniz.
You're too little, but you have to go to other divisions. Maybe like, you know, no. Some, uh, uh, oh, what?
What? What? What, what, what? Can't understand. Where's the translator?
I gonna kill that guy. I have power in my hands.
I'm gonna kill this guy tomorrow. I'm gonna smash him.
Paddy'nin aksanını geçip biraz da kafes içinde yaptıklarından bahsedecek olursak Paddy'nin ayakta bariz açıkları var. Gelen yumrukları suratıyla ve çenesiyle karşılamayı seviyor. Özellikle de iyi boks yapan rakiplere karşı çok sıkıntılı anlar yaşıyor. O yüzden Michael Chandler için galibiyete giden yol bence iyi boks yapmasından geçiyor. Eğer yumruklarını iyi kullanabilirse maçı alma, hatta Paddy'yi knockout etme şansı yüksek. Şunu da ekleyeyim, Chandler'ın geniş bir stance'ı var. Yani öndeki bacağı alçak tekmelere çok açık. Paddy de sert atıyor bunları. O yüzden değerlendirmek isteyecektir. Dediğim gibi Paddy'nin ayakta yaptıkları o kadar iyi değil ama Jiu-Jitsu konusunda baya baya iyi desek yanlış olmaz. Mesela son maçında Bobby Green'e boğmalardan boğma beğendirmişti. Bobby Green de garibim hep çok kötü şekilde bitiriliyor. İsim değişikliği hiç yaramadı ona. Paddy Pimblett ile ilgili şöyle bir gerçek var. U F C'de en fazla kilo kesen dövüşçü olabilir. Yüzdelik olarak özellikle. Normal yaşantısında eminim rahat yüz kilonun üstünde dolaşıyordur ama artık nasıl bir vücut yapısı varsa bir şekilde tartı saati kiloyu tutturuyor. Son olarak maç tahminime gelecek olursak açıkçası çok güvenmesem de Paddy Pimblett'ı biraz daha önde görüyorum. Evet, bu maçı geçtik ve videonun başında da dediğim gibi belki de halkın ana maçı olan Bryce Mitchell Jean Silva maçına geldik. Jean Silva'dan başlıyorum. Maşallah diyelim aktiflik konusunda, çünkü son maçını yirmi üç Şubat'ta yapmıştı. Bu pazar yine dövüşecek. Ben aktif adamları genelde seviyorum. Eğer yenerse sıralamaya girecek. Kendisi Fighting Nerds takımından. Bu Fighting Nerds takımı da Kurtlar Vadisi'ndeki Cerrahpaşalılar gibi astım astık kestim kestik diye takılıyorlar. Kimseye eyvallahları yok. Geleni geçeni indiriyorlar desek yanlış olmaz. Öyle normal bitirişler de değil, bir sürü walkout bitirişleri var. Jean Silva kendinden çok emin, özgüveni çok yüksek. Bryce Mitchell da çok sakin duruyor. Ben seni kafeste göreceğim der gibi bir hali var. Bu maç beni heyecanlandırıyor. Maç öncesi yüzleşmeleri bile merak ediyorum. Bryce Mitchell da tabi güreşi, grappling'i ve tabii ki de submission oyunları tehlikeli bir isim. Bütün bunlara ek olarak da ters kart bir dövüşçü. O yüzden zorlu bir rakip Jean Silva'yı bekliyor. Bu maçta da genel M M A kitlesi onu biraz hafife alıyor gibi.
Josh Emmett'in yaptığının bir benzerini Jean Silva'nın da yapma şansı var ve az da değil, onu da söyleyeyim. Çeneyi yakalarsa knockout etme şansı bayağı yüksek. Bu maç özelinde son olarak tahminime gelecek olursak açıkçası yine net bir tahminim yok ama gönlüm Jean Silva'nın almasından yana, bakalım ne olacak. Evet, geldik video adına kartın son maçına. Meksikalı Yair Rodriguez ve Brezilyalı Patricio Pitbull karşılaşacak. Yair Rodriguez'in attığı tekmeleri görünce ah be dedim, keşke ölmeden önce Yair Rodriguez Zabit maçını görebilsek. Yani var ya, acayip olurdu. Kung Fu Panda animatörleri gelip bu maçtan bir iki numara kapardı o derece. İzlemediyseniz de Max Holloway ve Yair Rodriguez maçını mutlaka izleyin. Bu maçta U F C'deki seviye farkını gösterebilecek mi? En çok da bunu merak ediyorum. Çünkü kendisi on yıldan fazla bir süredir U F C'de dövüşüyor. Son yıllarda pek aktif değildi. Son iki maçında da bitirildi. O yüzden bir çıkış arıyor. Hele ki sikletin bu döneminde alacağı bir galibiyet, tabi Movsar Evloev de var ama Yair Rodriguez'i kemer adına iddialı bir konuma getirecektir. Yair Rodriguez tekmelerini çok iyi kullanabilen bir isim. Hem çok seri hem de çok sert atıyor. Hatta U F C'de en iyi tekme atan isimlerden birisi desek yanlış olmaz. Pitbull o tekme mesafesini bozamazsa kazanma şansı çok zor. Patricio Pitbull'dan bahsedecek olursak ismini duymuştum ama açıp canlı olarak onun maçını hiç izlemedim. M M A izleyen adamız diye scoutluk yapıp herkesi takip edeceğiz diye bir şey yok. Maçlar resmileşince biraz izledim, hiç kıvırmaya gerek yok. Patricio Pitbull otuz yedi yaşında, hani on yaşında birinci sınıfa kaydı yapılan çocuklar gibi geç kalmışlık var adamın üzerinde. Ve prime dönemini geride bıraktı desek yanlış olmaz. Keşke U F C'ye daha erken gelseydi. Bellator kapanınca o da U F C ile anlaştı. Tabi yaş otuz yedi, artık yolun sonu. Hele ki tüy siklet için ama ne diyelim. İnşallah iyi bir performans gösterir. Aynı Michael Chandler gibi, Venom Page gibi U F C'ye renk katar. Son olarak maç tahminime gelecek olursak ben Yair Rodriguez'i biraz daha önde görüyorum. Gönlümden geçen de onun alması. Bakalım hep birlikte ne olacağını göreceğiz. Evet, video bitti. Abone, like, mike falan filan. Hadi görüşürüz.